Acılar içinde geçiyor dertli ömrüm, dayanacak gücüm kalmadı, yorgunum, yorgunum, ne yapsam iki yakam bir araya gelmiyor, hırkam yırtı, pabuç delik, ben yorgunum. Ken yırtığ, küre kırı. Ben yorgunum, yorgun. Ne geri dönmeye niyeti yok. Varlığının gözünde hiç mi kıymeti yok? Gönlümdeki aşktan başka servetim yok. Başım darda, canım zorda, yorgun, yorgun. Saçımı alarttı bu dünyadan göçüp gidenler. Gönlümü kalarttı habersiz çekip gidenler. Sırtımdan